Şanlıurfa Emniyet Müdürlüğü'nce huzur ve güvenliğin devamlılığının sağlanması amacıyla üç yüz on iki polisin katılımıyla geniş kapsamlı asayiş uygulaması gerçekleştirildi.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş, T E M, KOM, Narkotik, Özel Harekat, Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü, İlçe Emniyet Müdürlüğü devriye ekipleriyle genel toplamda altmış bir ekip ve üç yüz on iki personelin katılımıyla Eyyubiye ilçesine bağlı Şıh Maksut ve Topdağı mahallelerindeki mağaralar, metruk binalar ve dar sokaklarda eş zamanlı olarak uygulama yaptı.
Kimlik alayım.
Bak detaylı arayacağım seni karakola gidince.
Bakıyor.
Var mı üzerinde bir şey?
Polis ekipleri dar sokaklara girerek şüpheli gördüğü şahısları G B T taramasından geçirdi. Dedektör köpeği Metin de katıldığı aramalarda yetmiş üç gram bonzai, on beş gram metamfetamin, iki gram eroin, iki gram esrar, dokuz uyuşturucu hap, üç ruhsatsız tabanca, bir av tüfeği, otuz dört mermi, bir çalıntı araç, bir çalıntı motosiklet, üç hacizli araç ve üç hacizli motosiklet ele geçirilirken üç araç da trafikten men edildi.
Renk görünüm itibariyle esrar maddesi.
yirmi beş şüpheli hakkında adli işlem başlatıldı. Ele geçirilen malzemelerle ilgili yirmi beş şüpheli hakkında adli işlem başlatıldı.
Ya bekledin arkanı ya.
Niye vermiyor?